Evet, hoş geldin sevgili arkadaşım. Bu video karşına çıktıysa demek ki alman gereken bir mesaj varmış diyelim mi? Senin için bir aşk hayatınla alakalı bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım bu kişi senin için neler düşünüyor? Senin için bir adım atacak mı? Bir adımı gelecek mi? Hepinize niyetlidir. Kabul etmek istiyorsanız eğer takip edip yorum atıp yorumlara aldım, kabul ettim demeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakalım sana karşı hislerini. Burada kahvemi de içtim bu arada. Onun kolektifini de birazdan atacağım, içip hemen bir kahve falı kolektifte atacağım. Biliyorsunuz ki her gün bir tane kolektif yorum atıyorum. Bakalım bugünün kolektifi de neymiş? Evet, sürekli destelerden gidiyoruz. Evet, güzel çıktı. Şimdi arkadaşlar ben burada ne görüyorum biliyor musunuz? Aslında bu kişinin size karşı duygularında bir yoğunluk var. Duyguları değişmemiş. Ne değişmiş biliyor musunuz? Sizinle birlikte olamayacağına olan inancı değişmiş. Yani diyor ki ben aslında seninle birlikte olmak istiyorum. Seninle bir gelecek de istiyorum. Ama seninle bir gelecek kurabilir miyiz? Bunu bilemiyorum açıkçası. Seninle anlaşamadığımızı düşünüyorum. Seninle bir gelecek kurabilir miyiz? Kafamda çok soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini kafamdan silemiyorum aslında. Bu kafamdaki soru işaretlerini silsem aslında sana bir adım atmak isterim. Sana güzel bir adımla, güzel bir hediyeyle gelmek isterim diyor. Bakalım. Evet arkadaşım, kafandaki soru işaretlerini atacak mısın peki? Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman kafasındaki soru işaretlerini atacağını net bir şekilde görüyoruz. Hatta size dediğim gibi bir hediyeyle de gelebilir ve şuna dikkat edelim. Bu ilişkiniz gerçekten, bu ilişkiniz için gerçekten bir dönüm noktası niteliği taşıyor. Yani bu ayrılığınız sizin için bir dönüm noktası niteliğinde. Çünkü bundan sonra her şey değişecek ve size karşı güzel adımlar atmaya başlayacak. Size bir çiçek, bir hediyeyle de gelebilir, bir nişan, bir evlilik hazırlıklarına da başlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde ciddi bir ilişki evresine geçeceğinizi görüyorum. Bireysel bakım istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Bireysel bakımlarım vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun.